Hadi bakalım bu pankarttan daha iyisini yap da görelim.
İstesem yaparım. Hem saat daha dört buçuk. Daha bir buçuk saat var altıya ayrıca.
Sen öyle san canım. Hiçbir oyuncuya haksızlık olmasın diye her oyuncu için hazırlananlardan sadece birer tane pankart seçilecekmiş. O seçimde saat dört buçukta ve basket sahasında. <laughs> Hadi yürüyün kızlar, geç kalıyoruz.
Hayır olamaz.
Evet, iki dakika daha bekleyelim. Ondan sonra tek tek isimleri okumaya başlayacağım. İsmi okunan arkadaşınızın pankartını kaldırın. Aralarından bir tane seçeceğim ve asacağız onu.
Selim.
Biliyordum geleceğini. Tuğçe de ikide bir bak görürsün unutacak seni deyip duruyordu. E pankartım nerede?
Pankart. Ee, pankart şey e, boyası boyası kurumamıştı. Şimdi ben getiremedim. Ee, ama şimdi kurumuştur. Dur bekle getireyim.
Benim mutlaka bu kasayı açıp içinden soruları çalan çocuğu bulmam lazım. Hazır herkes maç yaparken bütün dolapları, sıraları güzelce arayayım bakalım ne çıkacak orada.
Ah.
Yavaş kızım.
Hocam çok pardon, çok affedersiniz.
Evladım bin defa söylüyorum şu koridorlarda koşmayın diye.
Ya haklısınız, çok pardon.
Hadi.
Hı hı.
Yavrum ne kavga ediyorsunuz? Hadi sınıflarınıza çekin, hadi oradan.
İşte bu kadar. Kim bilir Tuğçe ne kadar bozulacak. Ya Selim? O da kim bilir ne kadar mutlu olacak.
Ayşegül, Melda alanla ilgili. <gasps> Yavrum o nereden çıktı?
Bu cebimden.
Olur mu kızım? Beş saniye önce çarpıştık şurada, yoktu böyle bir şey.
Ya o vardı hocam, siz görmemişsiniz.
Var mıydı?
Evet hocam.
Ey oğlum Dilaver, artık senin adın Kartal Göz değil bundan sonra. Bundan sonra senin gözün balık göz. Git bir göz hastanesine kendine baktır evladım. Kız.
Deli Ferit. Ya senin ne işin var burada? Hem saat daha dört buçuk, altıya daha bir buçuk saat var.
Bu ne elindeki?
Bu hiç, hiç.
Al sana iş. Pah!
Ya ne yaptın sen? O bana lazımdı.
Kızım, sen de bu kafa olduktan sonra bütün ipuçlarını ele geçirsen bile, aile sırlarına vakıf olsan bile ehliyet mehliyet alamazsın. Çocuğum sana kaç defa söyledim. Normal insanlarla yarışırken sihir mihir yok diye. Yavrum adalet diye bir şey vardır, adalet. Adalet bütün sihir kavramlarından önce gelir. Bak bu lafı sana söylemek için banyodan çıkıyorum. Saçlarım ıslak. Ondan sonra annem eve dönünce kıyamet koparıyor. Alo. Ne var anne? Anne ne yapayım? Anne ıslak değil saçlarım. Anne kuruttum. Dibi de kuru, dibi dibi. Bana bak, altıda odanda olacaksın. Gözüm üzerinde ona göre.
Of ya of. Şimdi ne yapacağım ben? Hem daha bir dakikam var. Bir dakikam var.
Aa, ne güzel ruj öyle.
yetmiş iki avroya aldım.
Hmm, belli.
Ya rujunuzu ödünç alabilir miyim? Ya lütfen ya, çok önemli.
Şekerim, sana değil yetmiş iki, iki yüz yetmiş iki avroluk ruj da versen fayda etmez. Altyapı zayıf.
Ya çabuk rujunuzu verin diyorum size.
Seninkini ver. Seninki daha ucuzdur.
Bitiyor zaten, al. Al.
Çok teşekkür ederim.
Deli bu ya.
Ya inanmıyorum ya, yazmıyor.
Şşt, nerede kaldım merak ettim.
Sırada Selim var. Selim arkadaşınız için yapılan pankartları göreyim. En büyük sel. Sel ne Ayşegül?
E, hocam ben açıklayayım. Karadeniz bölgesinde şiddetli bir yağış varmış. Tarihin en büyük seli olacakmış. Eh, Ayşegül arkadaşımız da çevreye duyarlı bir vatandaş. Önceden bizi uyarmak istemiş. <laughs>
Hocam ya bir açıklaması var.
Tuğçe arkadaşın yaptı zaten o açıklamayı.
Eh hocam, yalnız kelimeleri dikkatli seçelim. Ben Ayşegül'ün arkadaşı değilim.
Ya hocam inanın bir açıklaması var. Ee, şimdi e, bildiğiniz gibi ünlü sporcular e, bir süre sonra isimlerinin e, kısaltmalarıyla anılırlar.
Tabii tabii.
E, Selim de e, benim gözümde ünlü ve başarılı bir sporcu olduğundan dolayı ben ona kısaca Sel diyorum.
Tamam Ayşegül, daha fazla rezil olmaya gerek yok. Kaldıralım şu yaptığın şeyi ortadan.
Evet, Tuğçe arkadaşınızın yaptığı pankartı seçiyorum.
Selim.
Tamam değil mi? Sınav kağıdını adamların koydu Ayşegül'ün sırasına.
Ha, operasyon tamam.
Harika. O sınav kağıdı bulunca önce Ayşegül yanacak, sonra halası, sonra da bu işin sonu müdür Dilaver'e kadar gidecek. İkimiz de istediği olmuş olacak. Ay ne kadar zekiyiz, ne kadar zeki, ne kadar zeki. <laughs> Ah!
Selim, gerçekten çok özür dilerim.
Ayşegül bak, ne bana vakit ayırmak zorundasın, ne sohbet etmek, ne de benim için pankart hazırlamak. Ben bunların hepsini senin de içinden geldiğini düşündüğüm için yapmanı istiyorum. Ama yük oluyorsa, içinden gelmiyorsa söyle.
Ya Selim, içimden geliyor. Hem de çok geliyor.
Peki o zaman bu ne?
Bu ya ne olduğunu açıklayamam. Yani açıklamak çok isterdim ama yapamam. Yani bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Ya Selim bak, bütün gün ailevi meselelerle boğuştum. Halletmem gerekiyordu. Ne olduğunu sorma. Gerçekten söyleyemem.
Tamam, sen sorma diyorsan zaten sormam.
Bunu da hiçbir şey elim boş gelmekten daha kötü olamaz dedim. Son anda yaptım. Hatta korkunç bir şey olduğunu şimdi farkındayım.
Sana bir şey itiraf edeyim mi Ayşegül? Eğer Selim yazısını tamamlayabilseydin, ben bunu Tuğçe'ninkine tercih ederdim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Keşke Rezza'nınkini alsaymışım.
Ne?
Ee, aman boş ver. Ya Selim, ben seni çok üzdüm değil mi?
Saklayacak değilim, evet.
Ya senin gönlünü almak için yapabileceğim bir şey olsaydı her şeyi yapardım.
O zaman altıda maça gelmem benim için yeterli.
Gerçekten mi?
Evet. Bütün gün olanları unutabilirim. Tek istediğim orada olduğunu görebilmek.
Sana söz veriyorum geleceğim Selim. Hatta saat altıda orada olacağım. Hatta sana bol bol tezahürat yapacağım. Hatta elimde de bu karton olacak. Ama harfleri tamamlanmış bir şekilde.
Ama bak içinden geliyorsa.
Ya geliyor Selim. Hatta şu anda içimden tek gelen şey bu.
O kadar çok inanmak istiyorum ki sana Ayşegül.
Yapacağım Selim. Hem de en iyisini yapacağım. E bir saatten fazla vaktim var. Şimdi eve gidiyorum. Saat altıda da görüşürüz.
Ya sen manyaksın Selim. Kız seni ekti, rezil etti, dalga geçti. Hala aklın başına gelmedi. Hayret. Değerimi anlayacaksın ama çok geç olacak Selim, çok geç. Ayşegül okuldan kovulduktan sonra süklüm püklüm geleceksin karşıma. Yaz bunu bir yere.
Ayşegül niye okuldan kovulsun ki Tuğçe?
Şş, vardır bir sebebi. Ee, yani yapmıştır bir halt.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.